Hamiyet, alışmaya çalış. Bitti, bitti. Ben tövbekar, evli barklı, rüyasında aksakallı dedeyi dövmüş adamım artık. Sen de unut olup biteni. Aş beni artık Hamiyet, aş beni.
Bana bak. Parmak ucuma kalksam seni aşarım ben. O dert değil. Son çekirdek tatlı çıksın falan diyordun. Mabude'yle aranı yaptın herhalde. Buraya hava atmaya mı geldin? Yengeyle aran nasıl?
Sezai'ye sormuşlar, yarın ile hoş musun? Hoş olayım, olmayayım. O yar benim, sana ne lan demiş.
Sezai, konuşturma beni. Daha iki hafta önce bana evlenme teklif etmiştin. Hani cevap bekliyordun.
<laughs> Eski Sezai işte. Niye cevap bekliyorsam kaç aydır soru bana soruluyormuş zaten. Cevabı ben vereceğim. E şıkkı. Hiçbiri Hamiyet, hiçbirini, hiç kimseyi istemiyorum. Ahanda bir ceketim var. Süpermen'in pelerini gibi bir şey bu. Ceketi alıp gitme lüksü çok az adamda var. Şimdi benim en sevdiğim şarkıyı dinleyelim. Bağrı yanık Anadolu çocuğu Sezai, bağrı yanık Anadolu çocuğu. Ulan hala ikna edemedim kendimi. Galiba yeteri kadar canın yanmadı senin Sezai.